Amcası. Gel, gel yanına oturtur bakalım. Burada takip et, tamam mı? Dışarıya mı çık?
Hangi okul?
Bak gördün mü, bak oynuyor sağa solda. Az önce yap aşağıya. Heh. Bir kere bas çek. Tamam çek. Motor istop etti şu an. Bakın çocuklar. Bak şimdi gençler. Bak gördün mü ekranı, bak nereye bakıyor.
Ayşe, sen bu araçlardan daha önce gördün mü? Nerede gördün? Sizin oraya geliyorlar. Bunlar polis arabası değil mi? Bundan sonra bu araçlardan görürsen eğer içinde ben olacağım, tamam mı? Nihal ablaya el salla, olur mu? Tamam, aferin sana. Alacağım. Gelin bak.
Sizi seviyorum da. Sizi çok seviyorum da.
Büyüyünce polis olacağım.
1-7 Mayıs Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında Emniyet Müdürümüz Hakan İncil'in düzenlemiş ve toplum destekli polisinin desteklemiş olduğu Trafik Haftası etkinliklerini Silopi'de düzenlediği için çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada göstermiş oldukları Emniyet Müdürlüğü'nü gezdik. Emniyetteki bütün birimleri gezdik. Tomalar ve panzerleri gösteriler yapıldı ve çocuklar bu arabalara binerek buradaki etkinlikleri birebir yaşamış oldular.
Buraya geldiğim için çok mutlu oldum. Çok eğlendim ben. Parkta oynadık, film izledik, arabalara bindik. Çok mutlu oldum ben.
Bu olmadan araç kullanamazsınız. Neymiş?
Bundan gördünüz mü evine? Sarı. Yeşil.
Şimdi burada bir tane daire olacak.
Buyurun, hoş geldiniz.
Çocuklar hoş. Tamam. Tamam, diğer tamamen Çocuklar nereye geldik biliyor musunuz? Böyle kameralar var ya, bak bu kameralar ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle Silopi'deki bütün çocukları görüyor.
Arabalar nasıl böyle geçiyor?
Hayır. Sırayla geçeceğiz. Hayır. Görüşmüyorsun.
Ben seni görüyorum diyor giderken.
Bizimki de böyle geçiyor.
Sizinki de burası.
Gördünüz mü burada?
Burası komple her yer bak gösteriyor bak. Burası Silopi. Giderken sizleri görüyorum. Büyük bir direk var. Çok büyük böyle. Orada. Evet, buradan okula gidiyorsun. Hele siz şu an buradasınız. Biz sizi görünmüyor.
Tamam. Tamam. Nerede? Çok ayıp. Gel gel gel. Gel.
Hoş geldiniz çocuklar. Hafta ne haftası biliyor musunuz?
Hocam
Senin ben öyle gazetesi şampiyonu.